Evet, partimizde mage yok şu an. Umarım karşıda da yoktur. Çünkü geçen bayağı bir sıkıntı olmuştu bizde. Şöyle hemen bir desimizi atalım, gidelim. Kesmeye başlayalım. Aa dur, S C basmadık. Şunları da hemen bir basayım ben. Şundan da basayım, tamam. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle bir ileri gittik. Gelmemişler. Güzel. Hemen seriden bir başlayalım. Karşısı gelmeden bitirirsek çok güzel olur ya. Daha gelen giden yok. Hadi be. Daha yetişemezler zaten. Güzel. İki tane on x'imizi aldık. Herkesin eline koluna sağlık. Vallahi güzeldi ya. Direkt seriden bitirdik. İyi oldu. Bu klanda ilk klan zindanımıza girdik. Bakalım bir şey alabilecek miyiz? Şöyle boss'un canı yüzde dört kaldı da tekrardan çıktı. Hadi bakalım. İlk klan zindanımız. Güzel bir şey atarsın be. Bu arada farma devam ediyoruz. Tekrardan buradan çıkışta gideceğiz. Silver bar ne ya Allah aşkına. Gold bar bir atmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Artık böyle günlük girmeye çalışacağız. Bir yerlere gitmezsek günlük gireceğiz yani klan zindana da. Farmımız bitti. Şöyle hemen ticaret bir gelsin. İtemleri alalım. Bugün çok fazla drop düşmedi. Toplamda iki tane radyantımız var. iki tane de priest'imiz var. dört tane radyantımız var yani bugün. iki tane varsaj, bir tane de Exalted Hatred'ımız var. Bugün droplar çok iç açıcı değildi ama olsun. Yine de güzel yani. Kişi başı birer tane düşseydi daha iyi olurdu. Buradan büyük bir ihtimalle yirmi yirmi beş M civarında bir pay gelir. Üzerimde de bu arada altı M para birikmiş. Şimdi bu slot var mı yok mu onlara bir bakacağız. Yoksa da artık salarız büyük bir ihtimalle. Bilmiyorum şu an için. Bakacağız duruma göre. Ama karşısı bayağı bir sağlam duruyor. Şöyle seni alabilir miyiz acaba? Sana bir vuralım. Şu anda sanırım partide C C yok. O yüzden bayağı bir sıkıntı. Karşısı büyük bir ihtimalle alır gibi duruyor şu an için. Eğer bizim partide C C yoksa. Ve Priest Allah aşkına şey bile basmamış. S C bile basmamış. Neyse. Toplamda üç kill alabildik. iki tanesini ben aldım. Diğerini bir tane de arkadaş aldı, Rowan. Yani şu Priest C C olsa, yani kürlerimizi alabilse, S C'sini falan bassa adamları alacağız. Adamlar o kadar çabuk düşüyor ki. Ama kürleri olduğundan adamların direkt kürü geliyor. Boş yere de şu an uğraşmanın bir mantığı yok yani. Şimdi altmış beş level cap için bir tane karakter oluşturuyorum. Yine warrior oluşturuyorum bu arada. Hemen şöyle nickini demo yapacağım. Şöyle confirm dedim. Olmadı mı? Bir tane daha O koyalım.
Tamam, oldu. Normalde bu yetmiş altı levellik Warrior'un X P'sini düşürmek daha mantıklıydı da onunla uğraşmak istemedim vallahi. Şu anda çar kasmak daha kolay gibi geldi bana. Hemen girelim. Zaten biliyorsunuz bir artı bir de var. Hemen zaten altmış beş level oluruz. Gidelim çarımızı kasalım şimdi. Direkt zaten görevleri yapmayla başlayacağım. Warrior'un itemlerini bankaya atmıştım benim Warrior'un. seksen beş leveldeki Warrior'un. Banka neredeymiş? Burada, buradaymış. Gözümün önünde görmüyorum. Bunların hangisini giyebiliyorsam giyeceğim. Şöyle bir üzerime alayım şunları. Bunları gerçi takamayacağız şimdi ya. Bunların sınırı altmış altı leveldi de. Bunları geri bankaya koyayım ben şimdilik. Şöyle şunları takabiliyor muyuz? Yok. Bunları da takamıyoruz. Tamam. Şimdilik <laughs> böyleyiz. Ben bunu bir altmış beş level yapayım. Çarımız şimdi yirmi beş level olur diye düşünüyorum. Şöyle hemen bir bakalım. Şunlardan da gelirse birazcık X P. Hadi. Tamam. yirmi altı level daha doğrusu. bir artı bir var ya, onu hiç unuttum. Oo, yirmi sekiz level olduk. Güzel güzel. Lunaskar'a geçebiliriz. Orada bir tane parti bulabilirsek iyi olur. Şimdi Deadlord slotuna geldik. Oturduk buraya. Daha yeni başladık zaten. S C'lerimizi de yeni bastık şöyle. Bu arada diğer char elli iki level oldu. Onu yarın yine kasmaya devam edeceğiz altmış beş levele kadar. Yarın büyük bir ihtimalle zaten altmış beş level olur diye düşünüyorum. Daha sonrasında Arden Valley'i bir deneriz. Bakalım slotlar bir saatte neler bırakacak. Bir sürü slot var biliyorsunuz orada. Hepsini teker teker deneriz. Güzel olur. Hem ben de merak ediyorum açıkçası. Normal D V'ye göre nasıl diye. Biz başlayalım farmımıza. Zaten Inferno'ya bir saat var. Bir saat sonra bir Inferno yaparız. İlk drop'umuzu alıyoruz. O da şöyle Priest Radiant botluk oldu. Güzel. Yaklaşık bir kırk dakika falan oldu geleli slota. Partimiz güzel. Bu sefer Mage de var. Vallahi tam parti girmişiz. Hemen şöyle seriden başlayalım bakalım. Umarım hızlı bir şekilde bitiririz. Haydi bakalım. otuz beşinci dakikadayız. Bayağı bir hızlı bitirdik ya. Güzeldi. Karşısı gelmemiş. Ama büyük bir ihtimalle gelecek gibi duruyor. Şöyle tekrardan bir des atalım. Başlayalım bakalım. Aynen. Dediğim gibi oldu. Geldiler vallahi. Şu hemen Monu'yu alalım ya. Bizimkiler niye böyle yaptı ki? Her biri bir tarafa dağıldı arkadaş. Nereye gittiler? Toplandılar. Neyse, bizimkiler bir kişi almış. Şu Monu'yu da alırsak tamam. Ama bizimkiler koordine olmazsa büyük bir ihtimal karşısı alır ama ya. Farklı farklı kişilere dalıyorlar çünkü. Tekrardan iniyorlar. Silikoncuya şöyle, gerçi açık değilmiş. Şu adamı işaretlediler. Hadi bakalım. Yok. Onu işaretlediler. Bunu işaretlediler. Sürekli şey değişiyor.
Seni de alalım bir. Tamam. Karşısı daha bir kill bile almadı. İyi ya, tamam. Son bir kill kaldı. Onu da alırsak artık bitiyor. Şöyle tamam. Öldü. Güzel. Herkesin eline koluna sağlık. Vallahi güzeldi. <laughs> Hızlı bitti yani. İki tane on x'imizi de aldık. Bir tane de green gelmiş içeriden. Bugünkü klan boss'undan bakalım bir şey gelecek mi? Daha henüz drop alan olmadı alttan. Bakıyorum da inşallah bugün atar ya. Çok az bir canı kaldı. Hadi bakalım. Gel be. Ne geldi? Golden Bar ve Divine Pendant geldi. Güzel ya. İyi bari. Herkesin eline koluna sağlık. İlk drop'umuzu da almış bulunuyoruz Klan Dungeon'dan. Güzel. Evet, farmımızı salıyoruz. Hemen şöyle ticaretimizi atalım. Gelen itemleri bir alalım. Bugün çok fazla item düşmedi ama olsun. Yine de idare eder. Şöyle dört tane radyantımız var. İki tanesi botluk. Bir tanesi donluk, bir tanesi de kolluk. İki tane Exalted Vixen'imiz var. Şöyle. Bir tane Exalted Hatred, iki tane de Varsayıcımız var. Bu arada düşen parçaların hepsi Priest. Şöyle onu da göstereyim. C F geldi. Aslında bir C F'ye girsek güzel olur. Bir tıklayalım şöyle. Girelim C F'ye de. İlk önce Mono'yu almaya çalışacaklar. Biz de öyle yapalım. Hadi. Kim aldı? Biz aldık. Güzel. Şu Sille'yi alabilirsek güzel olur. Yok, geri mi kaçtı o? Ne yaptı ya? Ben de bu arkadaşımızla birlikte dalayım şöyle. Arkadan hel gelirse sıkıntı yok. Şu Sille hop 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 hop. Sille'yi alırsak arkadaşlar bitecek zaten. Hadi ha. C C'ye gelmesi lazım. Şu Priest'e bir şu yetmiş iki skillini atalım, belki tutar dedim de. Tutmadı. Seni aldık. Güzel. Sana bir de satmam lazım kanka. Alamadık seni. Tamam. Sana geçtik. Neyse, ona hel geldi. Şuna vuralım. Çok fazla damage yiyorum. Geri çıktım. E bizimkiler nerede? Mono'yu bir alalım. Tamam. Hop. Bir tık geri çıktım. D B yedim. Seni alır mıyız? Aldık. Güzel. Sıra sende.
Hop. Bir el bir el. Abi yapmayın be. Neyse devam. Son altı kilimiz kaldı. Vallahi güzel P K oldu. Karşısı da sürekli gelip gelip durdu. Normalde mesela kill alamadıkları zaman genelde salıyorlardı ama bu arkadaşlar salmadı. Son beş kill kalmış. Tekrardan geliyorlar. Şöyle sana bir ice tutar mı be? O D B yedi. Hadi yok. Az çok çok az canı kalmıştı ama ileride gittiğimiz zaman şunlar da vurunca çok fazla canımız gidiyor. Hadi gelin artık. dört kişisiniz zaten. Sana bir de sorayım. Yok. Olmuyor abi. D B yedim, bir kür gelsin. Hadi adamın canına bak diyecektim. Bizimkiler aldı mı onu? Güzel. Tamam. Hadi son bir kill. Gelin de bitsin ya. Şöyle sana bir ice. Tamam. Bizimkiler aldı. Güzel. Herkesin eline koluna sağlık. Evet, görevlerle devam ediyoruz çark kasmaya. Şöyle şunları hemen seriden bir verelim. Bizi elli sekiz yaptı mı? Yaptı. Güzel. Tamam. Şunu da yapalım. Şimdi şunu da alalım. Bunu da verelim. altmış olursak zaten direkt Hadar'a geçeceğiz. Oradaki görevlere başlayacağız. Şöyle şu görevleri de üzerimize alalım. Bunlar bizi büyük bir ihtimalle yapar diye düşünüyorum ya altmış inşallah. Herhangi bir sıkıntı çıkmazsa. Şöyle. Bakayım aldım mı hepsini? Tamam. Hadi gidelim bunları da yapalım seriden. Evet, görevlerimizin hepsini bitirdik diyebilirim. Hepsini de bitirmedik tam da. Son bir tane görev kalmıştı. Hemen onu da veriyoruz. altmış level olduk zaten. Şundan maalesef çıkaramadık. Şunu hemen kabul edelim. Tamamdır. Şimdi gidelim Hadar'a. Hadar'a geçebiliyoruz artık. Şunu da şöyle takalım. Görev setini de tamamladık. Takıları zaten yan çardaki varyorumuzdan aldık biliyorsunuz. Onların takısıydı bunlar. altmış levele gelince zaten takabiliyoruz hepsini. Şimdi tohumumuzu atalım. Hadar'a geçelim. Orada görevleri yapmaya başlayalım. Vallahi burada da iki tane veya üç tane görev yaptık. Hemen şunları da veriyorum. altmış dört level olduk. altmış altı level yapıp çarı altmış beşe düşüreceğim. Çünkü genelde öyle yapıyorlar. Hem X P'ye falan ölürsek orada altmış beş cap'inde X P'miz full olsun yani altmış beş levelde X P'miz full olsun. Amaç o.
Şimdi Lizardman yapacağız. Venom yapacağız. Şu son iki tane daha görev yaptık. Artık çardan çıkacağız. Olmadı yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Şöyle şundan iki tane kaldı ya var ya. Tutmuş eşim şeye atmış. Çöpe atmış. Belki de level alırdık diyeceğim de. Neyse bunlar kaldı. Normalde altmış beş level olurduk ama görevleri yapıp şimdilik salacağız. Bugün slota bayağı bir erken geldik. Saatimiz şu an beş buçuğa geliyor. S C'lerimizi bastık. Şu an için üç kişiyiz. İlerleyen saatlerde kaç kişi oluruz bilmiyorum şu an için. Böyle devam edelim bakalım. İlk itemimizi alıyoruz. Şöyle Priest Radiant donluk aldık. Yaklaşık kaç saat oldu? kırk beş dakika falan oldu sanırım slota geleli. İyi güzel. Bu arada dört kişiye yükseldik. Vallahi bir infernoya girmişiz. Böyle bir inferno yok ya. Daha ikinci odadayız. otuz beşinci dakikada. Priestler ne doğru düzgün hel alıyor. Vallahi var ya sürekli yatıp yatıp geliyorlar. Yatıp yatıp geliyorlar. Daha üçüncü odaya yeni geçiyoruz. Şuna bak. Vallahi zor bela bitirdik. Son boss'a doğru gidiyoruz da büyük bir ihtimalle gelmişlerdir diye düşünüyorum. Aynen yüzde kırk dört. Karşısı da inşallah çok iyi değildir. Çünkü biz bir kişi de eksiyiz. Şöyle. Vallahi karşıda sağlam gibi ya. Şöyle şunu atladım. Seni aldık. Seni de aldık. Güzel, iyi. Karşıda çok iyi değilmiş bu arada. Bana atlayın. Şunu da vurun. Hadi. Seni alır mıyız? Alırız seni de ya. Büyük bir ihtimal. Hadi. Aldık, güzel. <laughs> Vallahi var ya. Yemin ediyorum Priest Priest'e diyor ki ne? Mali satsana moba. Yani böyle bir şey yok gerçekten. Şaka gibi. Şurada bir tane adam kaldı. Şunu bir alırsak iyi olur diyecektim. O da tohum attı. Allah ya Rabbim. Neyse iyi bari ya. Yeneceğiz gibi.
Üç olacak mı? Olacak mı?
Hadi. Oldu oldu. Olamadı.
Bir daha gireceğim ben içlerine. Birliğe gireceğim. Dur.
Dur.
Şu birliğe. Varıyor.
Şeyi verdi.
Varıyor'u ver. Aa, bir tane şey var.
Gitti.
Varıyor. Ezik. Çok ezik. Aşırı ezik.
Aynen gördüm onu da. Bir dakika abi sana des oldum bir.
Des atacağım. Des atacağım. Des atacağım.
Ben de sana des atmıştım.
Aa, ölmüş ki adam.
Allah. Kör oldum şu an. Şu manik de sağlam gibi de. Dur bakayım. Alacağız al be maniği. Hadi. La vurunsana. Abi şu manik manik. Hadi. Öldün mü? Adam hel geldi ya.
Aradalarına sıkıştım.
Okçular kesin, okçular, okçular elini koy.
Okçulardayım da bana dalıyorlar. Şu an kit yedim. Bir de attım da hel geldi.
Tamam bunu aldık, bunu aldık.
Güzel.
Med alalım bakayım şuradan. Bak şu Sif var ya.
Tamam ondayım şu an. Ondayım abi.
Çok iyi. Çok. Meister, Meister. Ölecek. Kaçtı.
Gitti kaçtı, kör yedim.
Onu bırakmayacağım. Onu bırakmayacağım. O ölecek.
Kör yedim şu an.
Öldü. Şimdi kim var?
Tamam. Bir hel gelsin lan.
Doğan çizgisine gel. Doğan çizgisine gel.
Abi hel atmıyorlar, öleceğim.
Tamam tamam tamam.
Ben bir des attım. Sardım mı? Abi. Gel. Allah belanı versin. Dört bas.
Şunu attı, şunu attı. Dur. Okçudayım, okçudayım, okçu ölecek, okçu ölecek. Abi bana des at. Des at hadi. Evet. Kör yedim yine. Ee, neredeler? Hop öldüm ya.
Abi yok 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 yok. Toplanmamız lazım.
Toplanmamız lazım aynen.
Bak bak canına bak.
Canı beş K abi. <laughs> Şaka gibi ya. Vallahi ben bir şey diyeyim mi? Bunun ha on K'ymış. Tamam.
Oha nasıl on K yaptı lan o bak basmamış.
De, ne bileyim ben de anlamadım ki.
Dağılmamamız lazım. Priest'e dalacaklar direkt. Şiddetini şu Priest'e tutayım.
Yüzde yüz.
Direkt Doğan kişisine girdik.
Tamam ondayım.
Ya. Bir ok kılıç toplar.
Abi önüme
Kılıç bastım. Ölecek.
bastım bastım da.
Öl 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 öl.
Hadi öldü güzel.
Öl, tamam. Direkt
Şu asas ölecek de.
Mister, Mister, Mister aynen ondayım. Tamam o da düşmek üzere.
Ona bir şöyle şey atarsam. Yok.
Dört üstte dört.
Ben o tarafa döndüm.
Des atmam lazım ki. Ölmüş.
Ciddi misin sen? Allah belanızı vermeye sizin. Püh! Abi <laughs> Allah'ım ya. Şaka gibi ya.
Bak ne yapalım?
Heh. <laughs>
Adam alalım, Priest'lere geride satalım, ayrılmayalım.
Ta Tamam abi.
Yoksa bunlar direkt düşüyor.
Allah'ım ya Rabbim, yaptıkları işe bak ya. Adamlar monulu, monuyu da alıyorlar ki biz monuyu da alamıyoruz. Ben şu strong'da tutuyorum şeyimi, desimi.
Tamam, ben gidiyorum, sen gelirsin.
Hadi bakayım.
Tamam. Tedbirli oynuyorlar herhalde bunlar. Aa, vallahi tedbirli oynuyorlar. Ben dedim saldılar. Bir tur şöyle Z'den oynayalım.
Bir D B yedim ben, bir tık geri çıktım. Manikteyim, manikteyim.
Bunu seçemedim ama döneceğim ona.
Uy. Tamam.
İşaretleme ya. Atak kesmemiz lazım. Panik'i tutamadım ya. Nerede o?
Abi şu arada da Allah bir de saldım ben. Of ölüyordum var ya.
Gördüm. Yakalanan. Düştü o. Kılıç bastım ona. Bay bay. Ama iki daha vurması lazım.
Kılıçla bastım ona.
Tutacağım onu da. Ah, tuttum abi.
Şu anda peşinde.
Tamam, tuttum onu.
Ses attı. Dön arkaya doğru. Şu arkadaki temiz temizler.
Tamam.
Relax baba. Relax. Relax man. Relax. Relax. Bir de satacağım arkaya doğru.
Tamam.
Zehri değiştirmem lazım burada. Abi ne, ne yapıyor bunlar? Şu okçuyu bir tutsana ya okçu.
Okçudayım, tamam.
Çok çok düşürüyor hele. Ha ben de düştüm.
Aa abi öldük.
Des attığım yerde düştü.
Hepimiz öldük.
Des attığım yerde düştü.
Bir tane bile kill alamadık ha.
Geldim. Priestlerin ölmemesi lazım. Priestler düşerse sıkıntı. Başlattım. Hadi gelin bakalım. C C gelmesi lazım. Direkt iç içe oynasana. Bir tur random oynayacağız.
Hop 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 hop.
Adam tutmayacağız.
Öldüm ya. Geliyorum.
Hayda.
Çok içlerinde kaldım, des atamadım. Güzel abi, iyiydi ya.
Hoş.
Vallahi bir an yetişecekler zannettim de.
Arkadaşlar sayı verdim.
Eline sağlık. Bugünkü klan zindandan da şöyle Knight Erring kaldı. Golden Bar falan hiç atmadı bu sefer. Olsun. Bu arada farma biz devam ediyoruz Dead dört slotunda. Şimdi çıkınca tekrardan oraya gideceğiz. Evet, farmımız bitti. Şöyle hemen ticaret bir atsınlar. İtemleri bir toplayayım. Bugün yine dünkü gibi geçti ya. Sadece bugün saat beşte başlamıştık ya. Onun bir tık avantajı oldu. Şöyle hemen şurada bir tane daha radiantımız vardı. Şu saat beşte kastığımız radiant. İki tane radiant var saat beşte kastığımızda. İkisi de Priest donluk. Inferno'dan kastığımızda da şöyle üç tane var. Bir tanesi Mage, diğer ikisi yine Priest. Kaç tane Varsaj var? üç. Bu Exalted'mış. Bu da Exalted'mış maşallah. dört, beş, beş. beş tane Varsaj var. Ee, üç tane de Exalted Varsaj var. Şöyle ikisi burada. Bir tanesi de burada. Yine iki tane Exalted Vixen var. Exalted'ları bugün güzel attı. Şöyle şöyle ayırayım. Tamamdır. Bugün toplamda beş tane Radiant kasmışız. Droplar sanki bir tık azaldı gibi. Yani bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama yine de güzel. Evet, hemen çekilişimize geldik. Ben çekilişimizi ayarladım. Ayın yirmi üçüne açıklayacak. Bugün ayın yirmi biri. Yine takibi zorunlu yaptım bu arada arkadaşlar. Şöyle hemen çekilişimizi oluşturalım. Birazcık onaylanmasını bekleyeceğiz. Bu arada sizlerin de hala Kurt Game'de hesabı yoksa benim referans linkimle kayıt olursanız sevinirim arkadaşlar. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de Kurt Game sitesini denemiş olursunuz. Bu bölüm güzeldi. Inferno'lar bayağı bir iyiydi hem de. Bayağı bir P K'lı geçti. Heyecanlı geçti. Bir yandan da altmış beş level için çar kasıyoruz. O da iyi. Güzel yani. Bakalım orada nasıl farm atacağız. Atabileceğiz mi? Hep birlikte göreceğiz. Bu bölümlükte bu kadardı diyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.